Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda dört bin beş yüz beş bin lira bandında akıllı telefon arayanlar için Oukitel C otuz iki modelini inceliyoruz. Oukitel C iki modeli arkada kamera dizilimi olarak iPhone'a benzetilmiş. Biraz oradan bir esinlenme var. Arka kapak, şöyle sesini duyurayım size. Plastik ama aslında bir cam görünümü de var. Böyle bir tasarımda. Kutusundan hemen şöyle göstereyim. Aksesuar bulmak ilk etapta zor olacağı için şu şekilde şeffaf bir kılıf çıkıyor ve tam oturuyor. Tam uyumlu bir kılıf. Ayrıca üzerine şöyle kılıfı göstereyim. Ayrıca üzerine bir ekran koruyucu uygulanmış biçimde geliyor. beş volt iki amper şarj desteğiyle geliyor. Nispeten hızlı şarj diyebiliriz ve Type-C tip A'dan tip C'ye bir kablo şu uzunlukta ve adaptörü de kutudan çıkıyor. Hatta diğer markalara nazaran kutuya konmayan kulaklık bu sefer Bluetooth kulaklık olarak buraya eklenmiş. Şu şekilde Oukitel Buds Pro isimli bir kablosuz T W S bir kulaklık. Gayet iyi bir sesi var. Tatmin edici. Hani günlük hayatınızda müzik dinlerken falan da kullanabileceğiniz bir kulaklık. Bu şekilde de bir turuncu renklerin hakim olduğu kutusu var arkadaşlar. Kutudan sim iğnesi, kılavuzlar, kılıf, şarj aleti, şarj kablosu ve telefonun kendisi çıkıyor. Telefonun arka tasarımı gördüğünüz gibi gayet güzel. Ben arka tasarımını çok beğendim. Ses açma kısma tuşu sağ tarafta yer alıyor. Bir de parmak izi okuyucumuz var. Şu şekilde parmak izi okuyucunun hızını göstereyim. Bakın yanlışlıkla dokundum. Hızlı bir şekilde tepki veriyor parmak izi okuyucu. Yan tarafta olması parmak izi okuyucunun çok güzel. Ben yan tarafta olan parmak izi okuyucularını çok seviyorum. Bir de cihazın sol tarafında bir tane buton konumlandırılmış. Bu butona bastığınızda siz ne ayarladıysanız onu açıyor arkadaşlar. Ben kamera ayarladım. Kamerayı açıyor. Ekranımız yüzde seksen bir nokta on iki ekran gövde oranına sahip, yirmiye dokuz bir ekran. Damla çentikli bir ekran. Diğer teknik özelliklere geldiğimizde altı nokta elli bir inç I P S bir ekrana sahibiz. yedi yüz yirmiye bin altı yüz yani H D Plus bir ekran çözünürlüğümüz bulunuyor. Renkleri gayet canlı bir ekran. Ben ekranını sevdim. Çok kötü bir ekran kullanmamışlar arkadaşlar. Piksel yoğunluğumuz ekranda iki yüz yetmiş P P I, yani bu da ekranda pikselleri saymamanızı sağlıyor. altmış hertz bir ekranı var. beş bin yüz elli miliamper bataryası normal kullanımda iki günü çıkaracaktır. Yani daha az kullanımlarda diyebilirim. Ancak yoğun kullanımlarda da endişe etmenize gerek yok. Bir günü rahat rahat çıkarırsınız. yüzde otuz, yüzde kırk da eve geldiğinizde şarjınız kalır. Normal sosyal medya kullanımlarında, YouTube'da, işte Netflix'te vesaire bir şeyler izleyip dinlediğinizde günlük bir beş altı saat ekran süresi aldığınızda yüzde otuz, yüzde kırk bataryanız kalacaktır. Tabi bu konuşma sürenizle de biraz daha alakalı. Ekranımız dört yüz kırk nit parlaklığa sahip ve on altı milyon rengi gösterebiliyor arkadaşlar. Renk başarımı dediğim gibi gayet iyi. I P S bir ekran, T F T bir ekran, T F T ekranlı ya da T N ekranlı telefonlar da var. Hatta bundan daha pahalı. Göz önünde bulundurduğumuzda gayet. Gelelim kameralara. Arka kameramız yirmi megapiksel çözünürlüğünde bir kamera. Burada isterseniz yirmi megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar çekebiliyorsunuz. İsterseniz de otomatik modda fotoğraflar çekiyorsunuz. Ayrıca portre modu, derinlik algısı ve makro modu da Sony'nin I M X üç yüz yetmiş altısını kullanıyor. Kamerada video esnasında veya fotoğraf esnasında herhangi bir optik imaj sabitleyici bulunmuyor. Otomatik odaklama kamerada bulunuyor arkadaşlar. f bir nokta sekiz arka kamerada diyafram açıklığımız var. Arka kamerada bin seksen p otuz F P S videolar çekebiliyoruz. Ön kameraya geldiğimizde beş megapiksel bir çözünürlüğümüz var. Burada video çözünürlüğümüz yedi yüz yirmi p'ye yani H D olarak düşüyor. Ön kamerada f iki nokta iki diyafram açıklığı var. Işık alım başarımı biraz daha arka kameraya göre az tabii ki de. Ancak yine de sınıfı ölçüsünde iyi fotoğraflar çekiyor diyebilirim. Yani bu telefon dört bin beş yüz beş bin lira bandında geziniyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu telefonu fiyatına göre değerlendiriyoruz. Şu anda bulabileceğiniz en uygun fiyatlı telefonlardan biri. Geçmişte incelediğimiz Samsung'un A on üçü bile altı bin sekiz yüz lira, yedi bin liralara dayanmış. Dolayısıyla ben beş bin lira ayırabiliyorum. beş bin liranın bir lira bile üstüne çıkamıyorum. Ya da işte dört bin altı yüz dört bin yedi yüz liralara da bulunuyor. O civarlara çıkabiliyorum. bir lira daha üstüne çıkamıyorum diyenler için değerlendirilebilecek bir telefon olduğunu düşünüyorum. İşlemciye geldiğimizde belki de ilk defa duyacağınız Unisoc Tiger T altı yüz altı işlemcisiyle karşı karşıyayız. Bu işlemci sekiz çekirdekli bir işlemci. Tüm çekirdekleri bir nokta altı gigahertz hızında çalışıyor. Ancak çekirdek mimarisi iki çekirdeği ARM Cortex A yetmiş beş, diğer altı çekirdeği ARM Cortex A elli beş olarak geçiyor. altısı verimlilik, ikisi daha böyle performans çekirdeği gibi diyebiliriz ama yine frekans hızları aynı. Grafik birimimiz Mali G elli yedi altı yüz elli megahertz hızında çalışıyor. Kısa bir P U B G videosu çektim ben. Araya onu koyarım. Çok oyun oynayan bir insan değilim ama oyunda düşük ayarlarda akıcı bir şekilde oynayabildik. Gayet akıcı bir şekilde. Ekrandaki görüntüyü de ben beğendim açıkçası. Hani P U B G oynanmaz mı? Oynanır. Tabii ki düşük ayarlarda oynatabiliyor. Zaten işlemcinin çıkabildiği maksimum frekans hızı bir nokta altı gigahertz arkadaşlar. Antutu puanı iki yüz otuz bir bin iki yüz puan. Bu da gayet iyi bu sınıftaki bir telefona göre ve Unisoc işlemcisi henüz çok aşina olmadığımız işlemci. Günümüzde MediaTek'e bile burun kıvıranlar bu işlemciyi biraz bu da neymiş diye bir merak edeceklerdir. Kullanmadan tabii hani ön yargılı olabilirsiniz ama günlük işlerde, sosyal medyada, YouTube'da Bir şeyler izlerken, Netflix'te bir şeyler izlerken, Facebook'ta, Instagram'da takılırken gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. Bir kasma donma ben kullandığım süre içerisinde yaşamadım. Kendi hattımı taktım bu telefona. Normal bir şekilde bu telefonu kullandım. Tabii ki fotoğraf ve video testleri de yaptım. Onları videonun sonunda paylaşacağım. Ön kamera, arka kamera gibi. Kameralara geldiğimizde kameralar sınıfının ayarında, fiyatının ayarında kameralar olduğunu düşünüyorum ben. Video ve fotoğrafları çekerken güneşte ve gölgede şeklinde fotoğraflar çektik, videolar çektik. Onlara da dikkatli bir şekilde videonun sonunda bakarsınız arkadaşlar. sekiz gigabayt RAM'imiz var ve sanal bellek olarak da arttırılabiliyor. yüz yirmi sekiz gigabayt da depolamamız var. Bu fiyat bandında yüz yirmi sekiz gigabayt depolama, sekiz gigabayt RAM çok telefonda yok açıkçası. RAM ve depolama bakımından bonkör davranmış Oukitel firması. C otuz iki modelinde hafıza kartı desteği var ve iki sim desteği var arkadaşlar. Peki bu iki sim desteği nasıl oluyor? Hafıza kartını kullanmazsanız iki simi birden kullanabiliyorsunuz. Ancak ben hafıza kartı kullanacağım derseniz bir sime düşüyor. Yani hibrit sim çekmecesi var diyebiliriz. Herhangi bir konuşma, görüşme performansında sorun yaşamadım. Mikrofon performansı gayet iyiydi. Hafıza kartı desteğimiz bir terabayt arkadaşlar. Telefonumuzun kalınlığı da en kalın yerinde dokuz nokta iki milimetre, gayet günümüz standartlarını yakalamış bir telefon. Tabi bir miktar bataryasının beş bin yüz elli miliamper olmasından dolayı ağır ama iki yüz gram barajını geçmiyor. yüz doksan sekiz gram barajında kalmış. O güzel olmuş. Çok ağır hissetmiyorsunuz yani. Wi-Fi olarak iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz A C desteği var. Çift band Wi-Fi var arkadaşlar. dört buçuk G desteği de bu telefonda bulunuyor. Geri tuşu, ana ekran tuşu bunlar sanal olarak bulunuyor. Yani alta dokunmatik bir şekilde yapmamışlar. Onu size söyleyebilirim. Damla çentikli bir ön kamera tasarım var. Ön ekran tasarım var. Seven olur, sevmeyen olur. Bilmiyorum, beni çok rahatsız etmedi damla çentik açıkçası. yirmiye dokuz ekran en boy oranımız var. Bu da günümüz standartlarında karşılaştığımız değer. Eskisi gibi artık telefonlar on altıya dokuz oranında üretilmiyor. Type-C'den şarj oluyor. Kısa bir sürede, yani en azından on watt için söylediğimizde kısa bir sürede şarj oluyor. Tahmini olarak iki buçuk saatleri buluyor. beş bin miliamper, beş bin yüz elli miliamper. Yüksek bir kapasite doldurması da haliyle zaman alıyor. Biraz daha hızlı şarjı olsaymış iyi olurmuş ama bu fiyat bandında bazı şeylerden feragat edilebiliyor dediğim gibi. İşlemci performansından günlük kullanımda herhangi bir şikayetiniz olmaz arkadaşlar. Uzun vade için tabii ne olur bilemem. Biz burada on gün civarında kullandık telefonu. Elde tutuş hissiyatı şöyle şöyle göstereyim. Gayet iyi. Beni rahatsız etmedi. Tek elle kullanmak kullanılabilir. Baş parmağınızla her yere erişebiliyorsunuz aslında. üç buçuk milimetre jack girişimiz de var. Bunu bazıları önemsiyor ki aslında bu önemseyenlerden biri de benim. Çünkü bazen mikrofon kullanmak gerekiyor telefonla video çekerken. Jack'tan mikrofon bağlamak daha iyi oluyor. Onun dışında size söylemem gereken, kamera adası ayrı bir şekilde tasarlanmış, ayrı bir şekilde burada bulunuyor. Buraya ayırmışlar. Tabii bir kısım çıkıntı yapıyor. Ha, masada böyle sallanmıyor ama bir, bir kısım çıkıntısı tabii ki de var. Olumlu yanları içinden kılıf çıkması, üzerine kırılmaz cam, temperli cam uygulamaları, bunlar olumlu yanlar. İçinden, kutu içeriğinden hediye olarak T W S kulak çıkması olumlu yanları. Marka bu konuda bonkör davranması gayet güzel olmuş. Metal bir çerçeve veya metal bir kasa yok. Plastik kasa, sınıfının diğer telefonlarında da olduğu gibi plastik kasa görünümüne sahip. Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Android on iki ile geliyor. İşletim sisteminde herhangi bir sıkıntı görmedim. Kasılma, donma, herhangi bir şey yaşamadım. YouTube'dan çok fazla video izledim bu telefonla. Günlük işlerimi, sosyal medya takiplerimi yaptım. İşte insanların fotoğraflarını, videolarını beğenme gibi şeyler yaptım. Video izledim. Kulaklık bağladım. Bluetooth kulaklık konusunda herhangi bir sıkıntı yok. S B C kodeni destekliyor telefon sadece. Yüz tanıma da var telefonda ancak gereksiz bulduğum için denemedim. Ne yalan söyleyeyim. Yani parmak izi okuyucu gayet yeterli ve en güvenli yöntem bence. Yüz tanımanın o kadar güvenli olacağını zannetmiyorum. Type-C'miz U S B iki sıfır hızında dosya aktarırken U S B iki sıfır hızında aktaracaksınız arkadaşlar. Bilgisayara fotoğrafları vesaire aktarırken U S B iki sıfır hızında aktardık. Gerçi ben aktarmalarda artık kablo bağlamıyorum. İşte Wi-Fi üzerinden direkt N A S cihazına veya bilgisayara aktarım yapıyorum. Nano SIM desteği var. Çıkış yılımız iki bin yirmi üç yılı. Henüz yeni çıkan bir telefon C otuz iki. Türkiye'de uygun fiyatlı telefon arayanları hedeflemişler. Gayet de iyi yapmışlar. Çevrenizde illaki vardır. Ne bileyim, halanız, teyzeniz, babanız, anneniz bütçe ayırmak istemiyor olabilir veya bütçeleri yeterli olmayabilir. Veya şöyle düşünün, tabii bütçesi yeterlidir. Bir telefona çok fazla para vermek istemiyor olabilir. Kullanımı zaten sınırlıdır. İşte sosyal medya, YouTube vesairedir, Netflix vesairedir. Dolayısıyla çok fazla para vermeyi istemeyenler, bütçesi düşük olanlar için gayet mantıklı bir telefon olduğunu ben düşünüyorum. Yorumlarına da baktım alışveriş sitelerinde gayet satın alanlar memnun kalmışlar. Fiyatı itibariyle iyi olduğunu söylüyor herkes. beş bin lira bantlarında, dört bin beş yüz beş bin lira arasında bir telefon arıyorsanız bu Unisoc işlemcisinden çok çekinmenize bence gerek yok. Hiç duyulmamış ama bu Unisoc işlemcisi gayet yeterli. Bataryayı işte su gibi emen bir işlemci değil. Onu size söyleyebilirim. Verimli bir işlemci gibi duruyor. İlk etapta benim deneyimlerim böyle. Zaten saat hızı da çok fazla değil. iki altı diye ayırmaları da güzel olmuş. En azından performans çekirdekleri düşük işler yaptığınızda devreye girmeyecek. Aşağıya açıklamaya güncel fiyatlara bakmanız için linkleri bırakıyorum. Söylemeyi unuttum. Mono hoparlörü var. Ses seviyesi de gayet iyi. Hemen bir YouTube'dan benim short videolarından birini açıp sesi dinleteyim size. Şöyle short videosunu açayım. Sesi de fullleyeyim.
Merhaba. Bugün Nexstar dört K Google T V Box'ı inceliyoruz. Bu Google T V Box Android on bir ile geliyor. Google T V Box'ımız bu şekilde, biliyorsunuz Android T V O S arayüzünden Google T V O S arayüzüne geçtik. Hala Android T V O S arayüzü tabii ki de kullanılabilir. Hatta ben onu
Bu şekilde sesi gayet yeterli. Yukarıdan aşağıya indirdiğinizde şu menü görünümleri gayet büyük ve okunaklı. Bu da görmede zorlanan insanlar için güzel olmuş. Arayüzü Akıcı, sıkıntı yaşatmıyor. Bir kere güvenlik güncellemesi geldi. Kutuyu açtığım gibi. Güvenlik güncellemesi sözleri hakkında herhangi bir bilgim yok ya da Android güncellemesi ama kutudan çıktığı gibi güncelleme gelmesi benim hoşuma gitti. Demek ki belli bir süre cihazın arkasında durmaya niyetleri var gibi geldi bana. Eğer siz de bu fiyat bantlarında bir telefon arıyorsanız ve sormak istediğiniz daha fazla şey varsa bana aşağıdaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm soruları cevaplamaya çalışacağım. Bildiğim kadarıyla, deneyimlediğim kadarıyla ben bu cihazı kendi kullanımım için bile, hani tamam ben YouTube'da video çekiyorum, bazen daha yüksek kaliteli videolar çekmek gerekiyor, dört K vesaire bunda yok ama hani kendi kullanımımda düşünebilirdim aslında. Çok da düşünülmez diyemem bu telefon için. Ancak işte babam gibi, babaannem gibi veya ilk telefonunu alacak çocuk, çok böyle oyun müptelası olmayan çocuk için düşünülebilir. Çok yüksek bütçeye çıkamayanlar zaten düşünebilir. Dediğim gibi oldukça iyi bulduğum bir telefon olmuş. Tavsiye eder miyim? Ederim arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar şu an sesimi Oukitel C ikiden duyuyorsunuz. Stüdyo ışıkları altında ön kamerayla yedi yüz yirmi p video bu şekilde. Arkadaşlar Oukitel C otuz ikiden duyuyorsunuz sesimi. Arka kamerayla bin seksen p otuz F P S video stüdyo ışıklarının altında bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi yakamda da bir mikrofon yok. Direkt olarak sesi telefondan alıyor.
Arkadaşlar şu an arka kamerayla bir video çekiyoruz. Telefonun kendi mikrofonundan alıyor sesi. Kuş sesleri falan da geliyordur muhakkak size. Arka kamerayla nispeten gölgede görüntü, video bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şu an arka kamerayla bin seksen p otuz F P S video çekiyoruz. Şu an benim güneş yüzüme vuruyor. Şu tarafa geldiğimde gölgeye geçmiş oluyorum. Gölge ve güneş arasındaki farkı bu şekilde anlayabilirsiniz. Bu şekilde de kamerayı döndürdüğümüzde köprüye vuran gölgeyle güneşi ayırt edebileceksiniz. Arada nasıl bir fark olduğunu, bunları gerçek olarak yansıtıyor mu yansıtmıyor mu onları görebileceğiz. Şöyle köprüye doğru bir daha alır, alırsak Bu şekilde. Şimdi ön kamerayla olan testimize geçelim. Arkadaşlar şu an ön kamerayla video testindeyiz. Şu an bana güneş vuruyor. Şöyle bir alalım. Yine şöyle bir çevirelim. Az önceki gölge alana geçelim yine. Gölge alanda şöyle döndüğümüzde nasıl olur onu da görelim. Sesi şu an telefonun üzerindeki mikrofondan duyuyorsunuz yine. Şöyle çepeçevre bir döndüreyim. Bu şekilde arkadaşlar.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.